Öyle canım. Hayat kimmiş, nerede kalıyormuş ben bunlarla ilgilenmiyorum. Ayrıca bana ne canım? Bu sahte hamilelikle ilgili ne biliyor, nereden biliyor, niye biliyor? Benim ilgilendiğim, öğrenmek istediğim konu bu. Anladın mı?
Kim bu münasebetsiz pazar pazar sabah sabah?
Uf, harbiden ayıp denen bir şey var ya. Murat münasebetsiziymiş. Murat! Murat arıyor. Kızım beni Murat arıyor. Murat arıyor ya. Bu saatte Murat beni niye arasın? Murat arıyor.
Ya Google bozulmuş saat gibi ötmeyi kes lan şu telefonu artık ya.
Kızım var ya kesin aklı başına geldi. Dank etti. Efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Uyandırdım galiba.
Önemli değil.
Bir saat içinde bende olmam mümkün mü acaba?
Bir saat içinde bende olabilir misin diyor ya.
Özür dilemek için ayağına mı çağırıyor? Terbiyesiz.
Konu neydi pardon?
Gelince anlatırım.
İyi. Peki madem. Bir saat içinde sizde olurum.
Konu neymiş pardon?
Ha bilmiyorum söylemedi. Ama demek ki telefonda söyleyemeyecek kadar önemli bir şey. <laughs> Ben biliyordum. Yani bir anlık öfkeyle öyle konuştuğunu. Oturdu, düşündü, duruldu. Bugün var ya kesin açılacak bana. Yüzde kesin. Ben bakarım. Yani tabii ki ben bakarım. Bütün kapılara ben bakarım. Bütün kapılara bakarım. Geldim.
Günaydın.
Sana da.
Ben evin adresini bilmiyorum da beraber gitsek mi diyecektim.
E, nereye anlamadım.
Murat seni aramadı mı?
Murat seni de mi aradı?
E, ben de Sarten'in bir çalışanıyım artık. Niye bu kadar şaşırdın ki?
Bu sefer de sözlüklerimizi takıp mutluluklar dileyecek herhalde.
Bana konsept kampanyası ile ilgili acil toplanmamız gerekiyor dedi.
Pardon. Küçük hanım. Hanımefendi.
Sen kimsiniz?
Asıl siz kimsiniz ve bahçemde ne arıyorsunuz?
Oo, sizin bahçeniz. Oo.
Tanıştırayım. Arkadaşım Aslı. Bu güzellikte annem Derya.
Çok özür dilerim ben. Kusura bakmayın. Bizim... Buyurun. Ben uyuyakalmışım. Ben niye uyuyakalmışım ki ben?
Ya aslında sorunumuz uyuyakalmakla değil Aslı'cığım. <laughs> Uyandırılmakla. Ya dün gece Tuval'in partisinde beraberdik. Ben de birazcık alkollü olduğum için sağ olsun Aslı bıraktı beni.
Kusura bakmayın. Yani Doruk her zaman hanım misafir ağırlamaz da evde. O yüzden şaşkınım biraz.
Yok biz zaten sadece arkadaşız.
Ya annemden çekinmene gerek yok sevgilim. Ya biz açık görüşlü bir aileyiz.
Şekil yapıyorsunuz. Gideceğim ben şimdi.
Ya tamam tamam. Aslı Hayat'ın arkadaşı. Biz de ölümüne kankayız.
Çok pis rezil oldum.
Notlara göre o değil bak.
Bilmiyorum.
Ha, Hayat'la İbrahim de geldiler.
Ya kusura bakmayın böyle pazar pazar sizi döktüm yollara.
Reklamcı adamız bizim işte gece gündüz sabah akşam hafta sonu olmaz.
Hoş geldiniz. Gelsenize.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapmaya çalışıyor bu?
İnan hiçbir fikrim yok.
Hayat, istersen sen de İbrahim yanına gel.
E, çatlayacağım meraktan. Ne olduğunu söyleyecek misin artık?
Ya aslında Doruk'u da bekleyecektik ama bir yarım saat gecikecekmiş. Acil bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Sarte konseptim lansmanını öne çekmemiz gerekiyor.
Okey.
Ee güzel kızım, sen ne iş yapıyorsun bakalım?
Hemşireyim ben.
Ah, Bildiğimiz hemşire.
Yok anneciğim. Ya bu başka. Türünün ve mesleğinin tek örneği.
Niye öyle şey yapıyorsun ki Doruk? Ee, yok ben bildiğimiz düz hemşireyim. Ben size bir konuyu açıklık getirmek istiyorum. Bir konuda size bir açıklama yapacağım. <clears throat> Dün gece benim burada kalmış olmamın sebebi aslında tamamen...
Benim yüzümden.
Ee, evet aslında e, öyle. Çünkü şimdi Doruk şey olunca ben de onu şey, yap, şey yapmamak adına burada bir şekilde şey yapmış bulundum.
Ya bu gerçekten çok açıklayıcı oldu be Kızılcık Marmeladı.
Sonuçta biz belirli bir yaşayışı olan insanlarız biz. Biz üç kız ev arkadaşıyız biz üç kız. Ee, ve biz, biz normalde belirli bir saatten sonra gece sokağa bile salmıyorlar yani dışarı. E, çünkü bizim komşumuz aynı zamanda bizim ev sahibimiz oluyor. O da gerçi bu aralar çok değişti. Öyle bir değişik bir şey oldu. <laughs> Ama konu hiç o değil. Ee, normalde böyle şeyler olmaz ama dün bir hatadır oldu. Kusura bakmayın, rahatsızlık verdik biz.
Ah, ne demek canım? <laughs> Olur mu öyle şey? Doruk'un misafiri bizim de misafirimiz sayılır. Hem bak ne güzel oldu. Masamıza neşe geldi. Fena mı oldu?
Ev arkadaşlarım var dediğine göre ailen şehir dışında mı yaşıyor?
Evet, bizimkiler Yalova'da oturuyorlar. Babam çiftçi, işte bizim bahçe var falan. Annem de yardım ediyor babama. İşte e, keçi bakıyoruz, tavuk bakıyoruz. Sizin çay şey yapmış, ben onu doldurayım.
Sağ ol kızım.
Sen zahmet etme tatlım. Hizmetçi halleder. Aylin.
Yani çok mantıklı tabii ki.
Siz devam edecek misiniz efendim?
Teşekkürler.
<sighs> Söylemeyi unutuyordum. Kahvenin yanında bir şeyler sipariş etmiştim. Onları da götürürüz.
Evet gördüm.
Ha, asıl meseleyi unuttum. Dün geceyle ilgili konuşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ben de.
Hata ettim.
Olsun. Zarar neresinden dönersek kârdır değil mi?
Ben de öyle düşünüyorum. Sana karşı aşırı korumacı davrandım çünkü
Çünkü...
üzülmeni istemiyorum. Bir de
Evet.
İbrahim konusunda çok önyargılı davrandığımı düşünüyorum. Haklısın, herkes bir şans hak eder. Hani ve beni ilgilendirmez değil mi? Doğru. Yani dediğin gibi bu senin özelin. Kahveler bende. Hadi dışarıdakileri daha fazla bekletmeyelim.
Ne dedi şimdi bu ya? Ne yapmaya çalışıyor bu adam?